Evet arkadaşlar, Mega Dedektör olarak yepyeni bir dedektör tanıtım ve kullanım videosuyla daha karşınızdayız. Bugün tanıtımını ve kullanımını anlatacağımız yeni ürünümüz Minelab firmasının Pro Find kırk model pointer dedektörünün tanıtımını ve kullanımını anlatacağız size. V L F sistemde çalışan bir üründür. dokuz volt pille çalışıyor. üç metreye kadar su geçirmezlik özelliği var ve sesli olarak da değerli metal, demir içeren metal diye ses tonuyla ayrım yapabiliyor. beş kademe hassasiyet ayarı var. Ayrıyeten minelab Go Find kırkta sıfırlama modu da var. Bunu da videonun devamında size cihazın kullanımında anlatacağız. Mega Dedektör olarak biz Minelab dedektörlerinin yetkili bayisiyiz. Ürünleri güvenle firmamızdan satın alabilirsiniz. Ürünümüz şöyle bir kutu içerisinde gelmekte. Küçük kutu içerisinde makinenin kendisi var. Kemer askısı var. Bilek aparatı var, bağlantı aparatı, kullanma kılavuzları ve dokuz volt alkalin pille beraber gelmektedir ürün. Videonun devamında da size cihazın kullanımını anlatalım. Şimdi videomuzda cihazımızın pili nasıl takılıyor onu göstereyim. Öncelikle alkalin dokuz volt pil kullanmanız gerekiyor. Cihazın iç kısmında artı ve eksi olarak size zaten pilin nasıl takılacağını göstermişler. Artı bölümünü artı olacak yere, eksi de eksi olacak yere geliyor ve arka kapağını sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Cihazımızın batarya montajı bu kadar basit. Cihazımızın üzerinde üç tane tuşumuz var. Açma kapama tuşumuz ve aynı zamanda sıfırlama tuşumuz. Artı ve eksi tuşlarımızda hem sesli aramaya geçmesini sağlıyor, hem hassasiyet ayarı yapmanızı sağlıyor, hem de demiri sesini açıp kapatmanızı sağlayan tuşlarımız. Burada da aydınlatma ledimiz bulunmaktadır. Şimdi size cihazımızın kullanımını anlatalım. Açma kapama tuşuna basıp bırakıyoruz. İki ses duyduktan sonra cihazımız açılıyor. Şu anda aramaya hazır. Şimdi artı ve eksi tuşlarıyla hassasiyet ayarı yapıyoruz. Eksi tuşuna her bastığımızda hassasiyet kademe kademe düşer. En düşük hassasiyete geldiği zaman sürekli ses tonu verir makinamız. Bakın basıyoruz. Şu anda kademe kademe hassasiyetini düşürüyoruz. beş kademedir. Bakın şu anda eksiye bastık. Full ses verirse en düşük hassasiyette. Şimdi arttıralım hassasiyetini. Artıya basıyoruz. Ve beşinci kademede bakın en yüksek hassasiyette aynı ses tonu var. Yani eksiye bastığınız zaman en düşük tona geldiği zaman sürekli öter. Artıya bastığınız zaman da hassasiyeti arttırırken en yüksek tona geldiği zaman tekrardan sürekli ses tonu verir size. Şimdi cihazımız şu anda aramaya hazır halde. Herhangi bir metallerimizle denememizi yapalım. Buraya bir demir parçası koyalım. Buraya da bir altın parçası koyalım. Bakalım şimdi cihazımız nasıl algılama yapacak. Bakın şu anda yüzüğümüzü buluyor.
Demirimiz de buluyor. Şimdi bu makinemiz nasıl ayrım yapıyor? Demir içermeyen metallerde sinyali verir ve yaklaştığı zaman sürekli ses tonu verir. Bakın sürekli ötüyor. Demir tür hedefe geldiği zaman yakalar. Bakın üstündeyken kesik kesik ses verir. Bu şekilde bulmuş olduğunuz metalin demir içerikli mi veya demir içermeyen bir metal mi olduğunu bu şekilde ses tonuyla ayırt edebilirsiniz. Şimdi bu ayarlamayı nasıl yapıyoruz onu size göstereyim. Normalde makinamızda ilk başta bu demir sesi aktif halde oluyor zaten. Demir sesini kapatmak isterseniz eksi tuşuna basılı tutuyorsunuz. üç saniye kadar. Bakın şu anda demir sesi pasif konumda, yani demire de aynı sesi verecek. Bakın sürekli sinyal veriyor. Altında da aynı sinyali verecek sürekli. Şimdi demir ses bölümünü açmak için artı tuşuna üç saniye kadar basılı tutuyoruz. Bakın şu anda demir sesi aktif konumda. Bakalım yüzüğümüze sinyali verdi. Sürekli ses var. Demire gelelim. Bakın kesik kesik ses veriyor. Cihazımızda sinyal ve titreşim modu zaten aktif halde. Ama ee, mesela aradığınız alanda ses duymak istemiyorsunuz. Sadece titreşim kullanmak istiyorsunuz. O zaman makinamızı kapatıyoruz. Bu şekilde eksi tuşuna basılı tutarak makinamızı açıyoruz. Bakın şu anda makinamız açıldı. Aktif halde. Bakın ledimiz yanıyor. Bakın şu anda demire sinyal var. Ama titreşim modunda altına tekrar sinyal var. Sesi tekrardan açmak isterseniz makinamızı kapatıyoruz. Artı tuşuna basılı tutuyoruz bu sefer. Ve açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz. Makinamızı açtık. Şu anda bakın ses aktif halde. Şimdi hassasiyetimizi en full konum alalım. Şu anda en full konumda hassasiyetimiz. Şimdi makinamızda sıfırlama denilen bir özellik var. Yani bulunduğunuz alandayken eğer cihazınız sağa sola gezdirirken sürekli sinyaller veriyorsa bir kere açma kapama tuşuna basıyorsunuz. Makineniz ortama göre kendini ayarlıyor. Bakın. İki ses tonu veriyor zaten sıfırlama yapınca. Tıt tıt diye ses veriyor. Bu ortama göre kendini ayarladığını gösteriyor. Kapatmak için de bakın basılı tuttuğunuz zaman üç ses tonu veriyor. Kapanıyor ürünümüz. Açmak için de tekrardan basıyorsunuz. Cihazımızı aktif hale getiriyoruz. Şimdi cihazımızın mesela hafızasını karıştırdınız diyelim. Yapmış olduğunuz ayarlardan emin değilsiniz. Pro find kırkı fabrika ayarlarına çevirmek istiyorsunuz. O zaman makineniz kapalıyken açma kapama tuşuna altı saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Bırakmıyorsunuz. Bakın uzun ses duyduğunuz zaman ürün fabrika ayarına döndü demektir.
Şu anda demir ses bölümümüz mesela kapalı konumda. Art tuşuna basılı tutalım. Demir ses tonu bölümünü aktif hale getirdik. Bakalım şimdi yüzüğümüze. Sürekli ses veriyor demirimize. Bakın kesik kesik ses veriyor. Mega Dedektör olarak Minelab ürünlerinin yetkili satış bayisiyiz. Ürünlerimizi firmamızdan faturalı ve garantili bir şekilde güvenle satın alabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni videolar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.